Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Star İşığı kanalımda yepyeni, en özel, en önemli haberlerden yepyeni videolarla yine karşınızdayım. Umarım hazırladığım videoları beğenip desteklerinize devam edersiniz. Sizler için Alp Navruz'dan yepyeni bir paylaşım getirdim. Gerçek hayatta sevgilisi Ebru Şam'la mutlu hayat süren yakışıklı ve karizmatik oyuncumuzun güzeller güzeli sevgilisiyle Instagram sayfasında paylaştıkları özel fotoğraflardan ve Zümrüt Anka dizisinde başrollerine Ceren ve Alp Navruz'un oynadığı Zümrüt Anka dizisinin görüntülerinden ve Alp Navruz'un kendi paylaştıkları özel paylaşımlardan hazırladığım videoyla sunuyorum arkadaşlar. Kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı da unutmazsanız çok mutlu olurum. Şimdilik benden bu kadar. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.